Toplum yararına programlar, işbaşı eğitim programları, meslek edindirme kursları ve açık iş pozisyonları. Bu programların hepsi İşkur tarafından işsiz vatandaşların istihdama kazandırılması için açılan programlar. Programlar dahilinde Türkiye genelinde yüz binlerce kişi farklı iş kollarında istihdama kazandırıldı. Hazırlanan programlarla iş sahibi olan vatandaşların sayısı Isparta'ya da yansıdı. Isparta'nın son beş yıllık işsizlik ve işe yerleştirme sayıları açıklandı. Açıklanan verilere göre Isparta'da en çok işsizin olduğu yıl iki bin on dokuz yılı. yirmi bin sekiz yüz otuz dokuz işsizin bulunduğu Isparta'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı istihdam seferberliği ile on bin iki yüz elli yedi kişi de işe yerleştirildi. iki bin yirmi yılında ise on sekiz bin işsizin bulunduğu Isparta'da işe yerleştirmelerde koronavirüs salgını etkili oldu. Isparta'da pandemi döneminde sadece üç bin sekiz yüz yetmiş sekiz kişi farklı işlere yerleştirilebildi. iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde işsiz sayısı on yedi bin dokuz yüz olarak açıklandı. Pandeminin devam ettiği ancak kısıtlamaların gevşetildiği iki bin yirmi bir yılında dokuz bin yüz doksan dokuz kişinin işe girişi sağlandı. iki bin yirmi iki yılında Isparta'da on sekiz bin yedi yüz elli işsiz vatandaşın olduğu belirlenirken, iki bin yirmi üç yılında bu rakam on beş bine, iki bin yirmi dört yılında ise on üç bin üç yüz kırk bire geriledi. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında toplam yirmi bir bin beş yüz elli altı kişi işe yerleştirildi. iki bin yirmi beşin Ocak ve Şubat aylarına bakıldığında ise on iki bin dört yüz otuz üç işsiz sayısının olduğu ve iki ayda bin iki yüz yirmi bir kişinin işbaşı yaptığı açıklandı.